Selam şekerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Parlıyor muyum şu an? Cildim bir tık, bir tık değil, bayağı bozuk. Her neyse. Bayağıdır size uzun video çekemiyordum çünkü dershaneye gidiyorum. Ve dershaneye gitmediğim zamanlarda da yoğun bir ders çalışma temposu altındayım. Aslında yoğun değil ama düzenli gitmeye çalışıyorum ve düzen benim için bir tık zor. Çünkü pek düzenli çalışan bir insan değilim ders konusunda. Ay saçım şu an bir hoşuma gitti. Saçımı da siyah boyayacağım. Yani zaten siyah aslında ama ben bir dönem kızıldım ve hala o kızıllığı kapatamadım. Kızıl zaten kolay kapanan bir şey değil. Hala kızıl parlıyor. Son bir tur daha dedim siyah boyayayım. Saçım kendi renginde olduğu için kendi şeklinde de kullanabiliyorum. Bu benim saçımın kendi doğal hali. Sadece uyurken işte örüp uyuyorum. Onun dışında saçıma ekstra bir şey yapmıyorum. Yani bir ısıl işlem uygulamıyorum. Ona bir vaktim de olmuyor. Her neyse, konu ne? Bu videoyu neden çekiyorum? Niye böyle önemli bir şey söyleyecekmiş gibi coştum bilmiyorum. Denemeden çıktım. Denemem çok güzel geçti. Yani en azından çalıştığımın karşılığını hemen gördüğümü düşünüyorum. Bugün sizlerle beraber mini bir alışverişim var. Onu göstereceğim. Ona bakacağız beraber. Hepsi gelmese de en azından bu da denk gelmişken buna bakalım dedim ve biten ürünlere bakacağız. Yani bu video aslında biten ürünlerin arasına sıkıştırılmış mini bir alışveriş videosu. Aslında ben çok heveslenmiştim. Okul alışverişimi çekecektim. Bayağı stabilo seti falan aldım. İşte çanta termosu falan filan. Ama o kadar birbirlerinden alakasız ve uzun zamanda geldiler ki bölük pörçük oldu ve hiç içime sinmedi. Her neyse, o zaman hemen başlıyorum. İlk bundan başladım. Elime bu geldi çünkü. Çok bir şey almadığım için ne aldığımı hatırlıyorum. <laughs> Ürünlerin fiyatlarını şuraya koyacağım. Benim satın aldığım fiyatlarını. Siz tekrar bakarsınız fiyatı artmış mı azalmış mı? Bir de sizinle dershanedeyken bir günümü vloglasam ne düşünürsünüz bu konu hakkında? Onu size sormuş olayım. Bir de eğer bunu denesen işte aşırı bayılırsın, ne bileyim işte şu allığı denesem bir daha başka hiçbir allığa dokunmazsın. Şu maskarayı denesen eline başka maskara almazsın dediğiniz ürünler varsa da bana önerirseniz çok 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 sevinirim. Bunu açamadım bir. Telefonumda yer kalmadığı için bir ufak bir bölündük. Ben bunu kutuyla gönderirler diye düşünmüştüm. Böyle sarıp göndermişler. Ben Tombow'un uçlarına takıntılıyım. Ben böyle daha uyguna geleceğine inanarak çoklu aldım.
Ama şu an kırtasiye fiyatlarından da haberim yok. Sadece internette bir tık kıyaslayabildim. Özellikle şu an Rotring beş yüz kullanıyorum ve hepsi buradan, işte hepsi burada satıcısından iki yüz elliye mi iki yüz kırka mı öyle bir şeye aldım. Ve kırtasiyede sorduğumda aynı kalemi, aynı marka, tıpatıp aynısı yani, bana dört yüz doksan sekiz dedi. O zamandan beri özellikle gitmiyorum kırtasiyeye. Şöyle üç taneymiş. O zaman çok uyguna gelmedim. Ben biraz aceleyle aldım da yani kaç tane vardı. Bir tek sıfır yedi aldım biliyorum. Çünkü kalemim sıfır yedi. Hani kaç tane aldım? Ay indirimli mi falan mı filan mı bilmiyorum. Sadece çoklu alırsam ucuz olacağına inandım bir an. Ama araştırmadım. İhtiyacım da vardı. Aceleye bir tık gelmiş bulundu. Bu da diğer ürünüm. Umarım kırık değildir. Çünkü iadeyle hiç uğraşmak istemiyorum. Oo, bunu güzel paketlemişler. Ama ben bunu nasıl açacağım? <laughs> Tırnaklarımla bunu. Bunlar kapakları. Bardak aldım. Eksi bir puan. Bakın çizik. Bu hiç hoş değil bence çizik olması. Ben evde kahve içmek için aldım. Yeni gelin değilim. Ve kendi evimi almadım. O yüzden buna çok takıntılı olmayacağım. Eğer kendi evim olsaydı, çünkü kendi evimle alakalı çok güzel planlarım var böyle. Küçük tatlı minik, huzurlu e, yuvam için. O yüzden böyle bir şey olsa çok sinirlenirim. Bir yıldız veririm satıcıya ve iade ederim, uğraşırım. Ama şu an onun için çok uğraşacak vaktim falan yok. Çizik olması hoş değil çünkü bunun e, yolda gelirken çizilme ihtimali yok. Hani bunu gönderirken çizik göndermişler. Bunu bilerek alın. Evet, sürahi. Ben bir kahve bağımlısı bir insan olduğum için bunu dershaneye de götürebilirim aslında. Daha mantıklı olabilir. Kocaman. Şöyle. Bu mika, cam değil. Kapağını da kapatalım bir tanesinin. Kapağı da tam oturuyor. Şu şekil. Ve bunun pipeti de var. Evet, iki tane de cam pipet. Bence fiyatı bayağı uygundu bu arada. Zaten şu sıralar çok da popüler. Çok satanlara girmişti. Fiyatı da bayağı uygun. Sadece aldığınız satıcıya dikkat edin. Ben aşağıya linki de bırakırım. Unutursam da hatırlatın. Ben bunun iki tanesini altmış üç tarzı bir şey aldım. Şuraya koymuş olurum zaten. Aynısını iki yüz kırka daha satan var iki tanesini. dört yüze de satan var. seksene de satan var. Ben en uygun bulduğumdan aldım. Hani aynı şeye fazla para vermenin bir mantığı yok. Buna dikkat edip Bence çok uygun. Yani tanesi otuz liraya falan ve kocaman ve cam pipeti de var. Çok tatlı. Şimdi biten ürünlerden bahsetmeye başlayacağım. Şöyle bir kutum var. Bütün biten ürünlerim, konuşamıyorum. Bütün biten ürünlerim bunda. Sırayla gideceğim. Önce elime Lykd'in bir kapatıcısı geliyor. Bu kapatıcıyı zaten daha yeni bitirdim. Bendeki numarası yüz otuz beş krem rengi. Bana tam oldu rengi. Yani renginden çok memnunum. Göz altım için kullanıyordum. Bakın göz altım şu an mor. <laughs> Kapatıcı kullanmadığım için. Ee, uygun fiyatlı bir kapatıcı. Ben beğeniyorum. Ee, sadece benim cildim bir tık yağlı. O yüzden kullandığım ürünler ki benim kullandığım ürünlerin markasıyla alakalı da olabilir. Bu çok makyaj profesörü değilim. Ve yeni yeni kapatıcı fondöten kullanmaya başlıyorum. Bu benim ilk kapatıcımdı ve ilk bitirdiğim kapatıcı. O yüzden cildimde mesela eve geldiğim zaman e, şu sıralar gözlemliyorum ki şuralarım kalkmış. Yani fondöten atmış kendini. Bu kullandığım ürünle de alakalı olabilir veya pudrayla sabitliyorlar. Ben kullanmadım pudra hiç. Bununla alakalı olabilir. Güneş kremi uyguluyorum ve onun emilmesini bazen beklemeden üzerine uyguluyorum. Bununla alakalı olabilir. Bununla alakalı pek bir bilgim yok. Makyaj hakkında pek bir bilgim yok. O yüzden e, beni de bu konuda bu arada aydınlatırsanız çok sevinirim. Bu da göz altına sürdüm ya. Ben kapatıcımı sürdüm mesela. Sonra glossumu sürdüm. Evden çıkacağım. Bakıyorum göz altıma böyle hafif dolmuş. Sonra onu tekrar yayıyorum. Bir daha da bir şey olmuyor. Tekrar dolma yapmıyor yani. Dolma yapıyor. Ee, ürünü sürdükten kısa bir zaman sonra. Sonra tekrar yaydığımda tekrar bir problem yaşamıyorum. Kalıcı oluyor göz altımda. Benim yağlı cildime rağmen. Hani ekstra da bir ne bileyim orada bir yağ bezesi tarzı bir şey oluşumu da yapmadı. Memnundum bundan. Denemek için başka bir e, kapatıcı almıştım. Onu da hatta gratis alışverişimde sizinle paylaşmıştım. Rengi koyuydu. Sonra bir daha da onu denemedim. İşte buğday tenlere olur mu diye soran biri vardı. Onu sizinle deneyeceğim. İnşallah boş olduğum bir zamanda. Yeni aldığım başka ürünler de var. İşte pembe maskara, dudak kalemi, sabitleme, sprey falan filan. Onları beraber deneyeceğiz. Ben de yeni yeni bir şeyler öğreniyorum makyaj hakkında. Daha sonra Garnier'in bu makyaj temizleme suyu. Bu zaten fix. Benim devamlı kullandığım bir makyaj temizleme suyu. İndirimde bir şey görüp almadığım sürece ya da yeni bir şey denemek istemediğim sürece bunu kullanıyorum. Bundan memnunum. E, makyajımı çok güzel çıkardığını düşünüyorum. Yani ben çok iki pamukta bütün yüzümü hallediyorum. Yoğun bir makyajsa eğer, maskara, işte koyu farlar falan varsa. Zor çıkan rujlarımı bile hafif böyle uğraşınca çıkarıyor. Çünkü bazı makyaj temizleme suları hiç çıkarmıyor. Ama ben e, dediğim gibi çok fazla makyaj hakkında bilgisi olan biri değilim. Bunlar genel herkesin deneyimleyebileceği şeyler ve çok fazla ürün kullanan biri değilim. Ben fix öğrenciyim.
E, <laughs> o yüzden. Ama ben bundan çok memnunum. Yine bunu indirimde falan görsem yine bunu alırım. Şu an Nivea'nın bir makyaj temizleme suyunu kullanıyorum. Ondan da memnunum. Öyle. Genel anlamda beni hayal kırıklığına uğratan bir ürün olmadı. Yine bu. Her bitenler videomda var. Ama ben bunu göstermekten bıkmıyorum. Keşke şu anda stoğum olsa. Yine alacağım büyük ihtimalle. Mükemmel bir şey. Siyah nokta bandı. Aynı şeyi kaçıncıya anlatıyorum bilmiyorum. Ama bu kullandığım ilk siyah nokta bandı. Her şeyi de ilk defa kullanmışım ve hep aynı şeye sabit kalmışım. Bunu fark ettim şu an kendimde. Ben böyle safsat olduğuna inanıyorum. Aa, siyah nokta bandı çekiyorsun bir şey çekelim. Hani ne alaka? Ben zaten o kadar şey yok ki falan. Bunu bir kullan, bir baktım. Dedim bu ben miyim? Yoksa bende benden başka bir tane daha mı var? O kadar güzel şey yapıyor ki, ki bu markanın ben yüz maskelerine de bayılıyorum. Onların da fiyatları artıyor. Fiyat hakkında artık yorum yapmayacağım. Ama yüz maskelerine de bayılıyorum. Ee, yüzüme aşırı güzel bir nem ve elastiklik katıyor. Yani ben o yüz maskesini yaptıktan sonra üzerine makyaj yapmıyorum kolay kolay. Öyle bir yüz maskesi cildimi neme o kadar güzel doyuruyor ki. Bu da böyle. Beaulis'in Paint It serisinden altı yüz rengi lila bitirmişim. Dibinde az bir şey kaldıysa bir tane tırnağımı deneyeyim sizin için. Artık salyalanmış akıyor. Zaten başka da tırnağıma süremezmişim. Sürülmüyor. Bittiği için doğal olarak. Şöyle bir rengi var. Ama altında <laughs> başka renklerde olduğu için ne kadar altından başka renk parlıyor. Bu serinin bu arada ben ojelerini çok beğeniyorum. Yakın zamanda da kahverengisini ve yeşilini aldım. Sadece gratis'te size eğer çok sık oje e, kullanıyorsanız benim gibi, yani devamlı oje bir yaşam biçimi sizin için şunu önerebilirim. Gratis'e giriyorum hobi olarak boş zamanlarımda. Açıyorum. Ojelere tek tek bakıyorum. Tek tek derken hızlı hızlı geçiyorsunuz zaten. Geçen e, bir tane oje aldım gratis'in beş T L'ye. Flormar'ın simli bir ojesini almıştım iki buçuk T L'ye. Yine Paint It serisinden geçen kahverengi ve yeşili işte. Shorts olarak atmıştım hatta. on iki buçuğa aldım. İşte Note'un ojelerini yirmiye alıyorum. Hani kırk, elli, altmış veremem bir oje. Ya da mesela Gratis'in bir ojesine en azından şimdilik. Çünkü fiyatlar devamlı arttığı için ileride belki şükrederim o fiyatlara, bilmiyorum ama yirmi küsür, otuz küsür vermem. on iki buçuğa aldım. Bütün renklerden böyle hangi rengi indirimdeyse onu da alıyorum. Çünkü ben bütün renkleri kullanıyorum. Sarıyı da kullanıyorum. Hani renk ayrımı yok. Çünkü sarı giyiniyorum ya da mesela turuncu giyiniyorum, sarı sürüyorum falan.
O konuda şeyim yok. Devamlı da kullandığım için indirimde gördükçe her gördüğümü alıyorum. Artık bir e, oje indirimi kovalayıcısı bağımlısı falan oldum. Mağazaya teslimatı sipariş veriyorum. Zaten çarşıda dershaneye gittiğim için yakınım. Gel gelince de alıyorum. Çok sorun olmuyor benim için. Bunu size tavsiye ederim. Ojede sürekli kolluyorum. Yani iki buçuk liraya Flormar'ın ojesini almıştım diyorum ya size. Geçen altmış dokuz buçuk lira falandı. Anlık düşürüyorlar sanırım ya da ellerindeki gitsin diye falan. Ama hiçbir sıkıntı yok. Normal oje yani hani. Gelende farklı bir şey değil ya da kullanılmış veya anlıyorsunuz onu zaten. Yani öyle bir şey de değil. Note'un şu ojesi. Mükemmel bir rengi var. Mükemmel bir rengi var. Ama ben bir ara takıntılıydım. Şu arkalarındaki şeyleri sevmiyordum. O yüzden çıkarmışım. İyi halt etmişim. Bakın bunun dibinde en ufak bir şey kaldığını düşünmüyorum. Bakın açıyorum ve direkt şöyle. Ha, bu kalsa çünkü ben bunu bırakmam. Son damlasına kadar kullanırım. Bunu nasıl size gösterebilirim? Bir tane tırnağımı bile süremiyorum şu an. Bir tane tırnağıma bile süremedim. Aşırı bitmiş yani. Bakın şu renk. Ama böyle güzel durmuyor süremediğim için. Böyle kahvemsi bir bordo ama çok belli olmuyor. Çünkü bitmiş. Öyle bu videoda bu kadardı. Çok özlemişim video çekmeyi. Bir an önce yeni ürünlerle denemeli makyaj yapmak istiyorum. Kontür var. Hayatımda daha önce hiç kontür yapmadım. Bir fırçam bile yok bunun için. Ama denemek istiyorum. Artık ben de makyaj yapabilmek istiyorum. Niye sürekli şakşakçı oldum bilmiyorum. Asya. Asya alkışlıyor şu sıralar. Asya diyoruz böyle yapıyor. Asya alkış böyle. Ben de ona ritim tuttura tuttura alkışlıyorum devamlı. Çok fazla özledim. Ya burada mesela zevk alıyorum. Alıyorum böyle bir şeyler sürüyorum. Pembe maskara var. Sissiz denemek istemiyorum. Çok hoşuma gidiyor. Böyle bilmiyorum. Seviyorum kanalımı. Sizleri de çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, eğer benim enerjim de hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin.